Selamün aleyküm. Almanya'dan selamlar olsun. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar olsun. Hangi saatte izlerseniz. Mutfağıma girdim yine ben. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz kuzu eti vardı, onu çıkarttım. Şöyle malzemelerimi de ben buraya hazırladım. Patates, şöyle biber, bir tane acı biber vardı, onu ekledim. Şöyle yarım şu biberden vardı. Domatesim var, tereyağım var. Burada iç yağ var, sarımsak. Bunları hazırladım. Şimdi hepsini doğrayacağım. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Kanalımı da sonuna kadar izleyip beğeni, yorum yaparsanız, abone değilseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Herhangi bir ücrete tabi değildir. Kendi sayfanızda paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Edebilirsiniz. Saatlerim yükselmesi için. Saatlerim hep söylüyorum ya arkadaşlar, saatlerim hep düşüyor, hep düşüyor. Bilmiyorum neden. Hani canlı da açıyorum. Her gün vloglarımı da yüklüyorum. Bilmiyorum artık neden öyle oluyor. Anlamadım. Ben bunları şöyle bu etimi bir küçük küçük doğrayıp geliyorum arkadaşlar. Etimizi doğradım buraya. Tepsime aldım. Şöyle sarımsakları da hemen böyle ince ince kıyacağım. Bunları da ekleyeceğim. Bak ben sizin videolarınızın her kime gidiyorsam herkesin videosunu, gittiğim arkadaşların videosunu sonuna kadar izleyip beğeni, yorum yapıyorum. Siz de benimkine aynı hassasiyeti gösterirseniz sevinirim. Sonuna kadar izleyin. Hemen beğeninizi yapıp çıkmayın. Benim de saatlerim bu kadar uğraşıyorum, emek veriyorum. Yani emeğimin karşılığını almak istiyorum ben de.
Sessiz canlı yayın açıyorum. Ona da kimse gelmiyor. Hani gelin bir yorum yapın ya da bir beğeninizi bırakın, geri çıkın madem. Ben de gitmeyeceğim artık kimsenin canlısına. Sarımsağımızı da ekledim. Şöyle biberlerimizi, bunların hepsini ben yıkadım. Ve hemen bunları da aynı şekilde şöyle küçük küçük doğrayıp fırınımı da açtım bu arada. Isınıyor fırınım. Yanına da bir çay demleyeceğim arkadaşlar. Güzel oluyor. Başka bir şey yapmayacağım yanına hani. Böyle baharatını falan atayım. Bunu da doğradım. Böyle hepsini oraya ekliyorum. Hepsini beraber harmanlayacağım zaten. Sizler neler yapıyorsunuz? Nereden izliyorsanız yazarsanız memnun olurum. Yurt dışında da izlediğim bazı arkadaşlar var, YouTuber'lar var. Ben onlara yorum bırakıyorum. Bir gelip bir yoruma bile bir yorum yapmıyorlar. Tenezzül etmiyorlar. Vallahi sizin de böyle aboneniz az iken o zamandan izliyordum. Görüyorlar benim sayfamı. Bir yoruma bile gelmiyorlar sağ olsunlar. Yani gelen arkadaşlar zaten belli, gittiklerim belli. Bazı arkadaşlara da gidemediğim ya da zaman olup hani aynı günde herkese gidemediğim arkadaşlar oluyor. Haklarını helal etsinler ama yine de dönüş yapıyorum herkese. Yani yapmaya da çalışıyorum. Bir gün sonra da olsa yine Sayfalarına gidiyorum yani. Herkesi de izliyorum. Hak geçmesin, niye hak geçsin? Ben nasıl çabalıyorsam herkes de aynı. Herkes emeğinin karşılığını alsın. Böyle patateslerimizi de küçük küçük doğradım. Hepsini de ekliyorum. Böyle fırın yemeklerini daha çok seviyoruz. Güzel oluyor, bilmiyorum neden. Tencere yemeklerine göre fırın yemekleri daha güzel. Yine Almanya bugün yağmur yağmış. Maşallah yağmurumuz eksik olmuyor. Çok şükür. Bereket yağıyor. Bu arada hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün cuma. Hayırlı cumalar olsun. Bereketli cumalar olsun inşallah. Herkesin evine, yuvasına Yüce Rabbim bereket versin. Sağlık, sıhhat versin. Huzur versin Yüce Rabbim. Herkesin, hepimizin evine, yuvasına, çoluk çocuklarımızla. Domateslerin de kabuğunu soyup arkadaşlar fazla sizi sıkmadan onları hazırlayayım. Domatesimi de kabuklarını soydum. Şöyle küçük küçük bunları da doğradım. Onu da ekledim. En son şu acı biberimizine, şu yarım biber var arada. Ziyan olmasın. Onu da ekleyeyim öyle. Şu acının da yarısını doğrayacağım. Çok acı olduğu için. Zaten yıkadıydım da bunları çekirdekleri üzerinde kalınca tekrar suya tuttum. Bunları da ekliyorum arkadaşlar. Soğan eklemedim gördüğünüz gibi.
Şimdi buna baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle benim olmazsa olmazı üçlü baharatım tuz, karabiber, pul biber. Hepsini de ekledim şöyle. Biraz da salça ekleyeceğim. Çok az. Şöyle kaşık ucuyla domates salçası ekledim. Şöyle zeytinyağı. Hepsini birbirine iyice harmanlayacağım. Baharatını, yağını falan hepsi şöyle birbirine bir karışsın. Şöyle hepsini birbirine harmanladım güzelce. Üzerine de biraz tereyağı şöyle küçük küçük bırakacağım. Biraz daha şuralarına da atayım. Şimdi yağısı çok oldu dersiniz belki. Çok değil. Şöyle minik minik atıyorum. Oradan fazla gözükebilir ama yine de vallahi lezzetli oluyor. Ne yapayım? Tereyağı da eklemezsem olmaz yani şöyle. Gördünüz mü? Güzel oldu. Üzerine de yine şöyle yağlı kağıdı ıslatacağım, buruşturacağım. Üzerine kapayacağım. Yemeklerimiz hem daha lezzetli oluyor, hem de fırınımız pişerken, fırında pişerken sağa sola sıçrayıp fırınımız da berbat etmiş olmuyor. Öyle. İşte kapalı olunca üzeri de yanmıyor. Daha güzel, sağlıklı bir şekilde yemeğimiz pişmiş oluyor. Arkadaşlar yaptım. Şimdi fırınıma veriyorum. Fırınım zaten açıktı. Açmıştım altını. Bir de çay suyumu üzerine alayım.
Hemen bir daha geçeyim. Tahtamı falan da hemen elimde bir yıkayayım şunları. Buranın da kalabalığını kaldırayım. Şöyle bir sabunlayayım arkadaşlar. Tahtayı et doğradım ya, üzerine biraz tuz atacağım. Sabunla hep yıkadıktan sonra şimdi bakteri oluşmasın. Böyle tuzla da ovacağım. Et falan doğradığım zaman bu tahtalarda ya tuzla ovuyorum ya da sirke. Yani ben öyle yapıyorum, bilmiyorum. Bakteri oluşmasın diye. Biraz tuz atayım. İki tarafına da yedireceğim. Biraz öyle beklesin. Burayı da toparladım.
Şimdi çayımızı demleyelim. Yemeğimizi çıkartıyorum artık. Bir çıkartayım. Altını kapattım ocağımın. Çok güzel oldu. Alayım üstündeki kağıdını. Alayım şuradan. Çok sıcak tepsi. Biraz karanlık gözüktü arkadaşlar. Ha şöyle. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. Kuzu etli tepsi kebabı diyelim buna da. Bir başka videoda, başka vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videolarda beğeni, yorum yaparsanız daha memnun olurum. Bunu geri şöyle fırına alacağım. Soğumasın. Hoşça kalın.